Amr İbnül As, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabilerinden birisidir. Güzide sahabilerden birisidir. Vefat döşeğine giriyor. Vefat döşeğine girdiğinde oğlu başucundaymış. Oğlu ona diyor ki, sekerat halindeyken babası diyor ki, babacığım diyor, sen sağlıklıyken, yani sağlam zamandayken derdin ki keşke ölmek üzere olan birine kavuşsaydım, birini görseydim. Ama aklı da başında olsaydı da ölüm esnasında bir insanın ne hissettiğini, ne çektiğini keşke bana anlatabilseydi. Sen öyle birini gördün mü bilmiyorum babacığım. Öyle birine denk geldin mi bilmiyorum ama ben denk geldim. Yani babasını kastediyor. O anda sekeratta olan babasını. Bana diyor şu anda ne hissettiğini, nasıl bir hal içerisinde olduğunu veyahut ölümün nasıl bir şey olduğunu vasıflandırabilir misin diyor. Amr İbnül As hasta yatağından o sekerat halinde radıyallahu teala anh diyor ki evladım ben şu anda kendimi ateşten bir tandırın içerisine konmuş bir iğne deliği kadar bir yerden de nefes almaya çalışan birisi gibi görüyorum. Ve zannediyorum ki demirden taraklarla ta ayak ucumdan başlayıp başıma kadar vücudumun bütün etleri kemiklerinden sıyrılıp alınmakta. Şu anda öyle hissediyorum dedi diyor. Kardeşler, hepimizin kapısında bekleyen ölüm gerçekten bizim için en büyük ibret ve derstir. Öyle olmalıdır. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz muameletu melekül mevt buyuruyor. Yani ölüm meleğinin bir insana muamelesi yetmiş bin kılıç darbesinden, bazı rivayetlerde de yetmiş kılıç darbesinden daha şiddetlidir diyor.